Ulan bu ne platform bolluğu bugün. Oh, üçüncü maç, üçüncü platform. Hadi bakalım. Herkese yepyeni bir Call of Duty Mobile One Man Squad mücadelesinden selamlar ve bugün uzun zaman sonra keyfim fena değil ilk defa. Dün çünkü güzel maçlar oynadık Discord moderatörümüzle ve onun bir arkadaşıyla birlikte. Ulan öyle bir bahsettim ki sanki bin kişilik Discord şeyimiz var. Neyse, buradan onlara da selam olsun. Dün A F K olup beni yalnız bıraktıkları için. Ve yine oyunumuz takılmakla meşgul. Takılma takılma, şu an takılacağın en son yer. Hocam bir tane yelek bulaydım be. Heh, nasıl olurdu? Bir tane yelek bulaydım şöyle. Hayırlısıyla. Tüm yeleklere çökmüşler. Lan yeleğin kalaydı bari. Allah'ın cezası. Aha. Oyun başında benim yanımda şehir merkezinde benim A T V'me sıkansınız. Benim patlatmaya çalıştığım A T V'ye sıkmışlardı. Ama ben patlatmıştım. Şu an bunun <laughs> rekabetine niye düştüğümü de şu an çok anlam veremedim ama seviyorum böyle oyun başında oradaki bütün araçları patlatmayı. Benim patlatacağım araca sıkanlara da bir nebze uyuz oluyorum. Şu az önce burada bir A K vardı. Ben onu alamamıştım da bu almış. Evet, A K'mizi de çektik. Bu ara gerçi çok sevmiyorum ama bu A K ile A K yüz on yediyi biraz sıçrıyor. Ama aha dün bizi kurtaran silah. Şunu da alayım da ne olur ne olmaz. Hocam altta bir ayak sesi duydum sanki. Evet, duydum duydum. Ben tek yedin de arkadaşını kaçırdım sana dikkatimi vereceğim diye. Bu da bot kardeşimiz. Abi şöyle iki kişi bir anda karşıma çıkınca bazen <laughs> kafam karışıyor. Bu da o anlardan biriydi. Kaykayla kaçırdık adamı. Onun da belki canı azdı, vursak ölecekti. Önce şunu vurayım derken onu kaçırdık.
Sağlık olsun diyelim. Bir adrenalin dönmeyelim. Son adrenalin. Bunu canımız biraz daha azaldığında döneriz. Şu anda canımız yüzde yüz yirmi dokuzla iyi. Şu an nükleere gidip bir helikopter bakma niyetindeyim. Sonra da yoluma devam edeceğim. Adam varsa da vururuz. Fena mı olur? Evet hocam, neyse ki helikopter var. Şuradan alanda kapanıyor zaten, hemen alalım. Sonra da gidelim. Nereye gideceksek. Yine böyle paralı paralı adamlar doluşmuş oyunumuza ama dün oynadığım oyundan sonra gerçekten özgüvenim şu an tavan. Dün çok güzel bir oyun oynadım. Nasıl sağ çıktım, ne yaptım, ne ettim hiç bilmiyorum ve yol ortasında duran kanki. Seni ama şu an temizlediler. Botçum, o mesafeden bana sıkman tam bir terbiyesizlik. Senin de ben A Q. Bir tane daha vuramayacaksın. Yok öyle bir dünya. Hoppala paşam. Ağzına sıçam. Bu değil, bu bot. Hocam ninja mısın lan? Arıyor ninja. Lan bu adam hala beni görüyor mu? Şu an garip olaylar içindeyiz. İn lan aşağı. Ya abi şöyle. Nereden sıkıyor abi? Ben gördüm seni. Bombamda yok ki, bir tek sis var. Kahretmeye. Bombe lazım hacı dayı. O kadar headshot'a var ya. Ne oldu? Şanssız mısın sen? Sen şanssız mısın? Ben böyle ninja'ya attım da yanlışlıkla otobüse mi tırmandın? Kıyamam. Böyle da çöktüm de bomba çık- çıkmış. Bomba çıkmış da adam yok bu sefer de. Öyle bir acaba uyarı bombası sallasak mı? Belki tutar. Yok. Var ya, o kadar headshot'a sadece kafası görünüyordu zaten. dört beş tane headshot vurdum. Adam bana mısın demedi. Çünkü ben değil. Ben olsa dört kere ölmüştü. Ama ben değil. Solda bir hava saldırısı başlatıldı ve en nefret ettiğim bölge olan farmda. Hava saldırısını başlatanı bulmak lazım. Önce de hava saldırısını başlattıysa orada adam var demektir.
Sebepsiz ama oha. Benim nasıl canım azaldı lan? Aha, lag giriyor. Minik laglar giriyor. Aşağı tarafta bir yerlerde. Ve şu an alanda tuttum. Ve şu an pingim yüz seksene çıktı. Hocam şu an muhtemelen oyunda bile değilim. Wi-Fi'yi yine mi değiştirdik? Ne bok yedik bilmiyorum. Şu an öyle bir yerde girdi ki bu lag. Çatıda mısın? Kilise kuşu. Öldük mü? Ölmedik. Güzel. Abi düş ama artık ya. <laughs> Oha, üç tane daha yedi. yedi mermi toplamda. Kötü attım, kötü attım. Çık oğlum, bana doğru koşacaksın ya. Bak. Kaykayınıza sizin. Oha! Hasar kastır bana oyun. Böyle hasar kastayım ben sadece. Lan bu da bot değil ha. Bot ama bu değil. Reza Türk oyundan çıksaydın senin hakkında kötü şeyler kuracaktım da savaş makinesi varmış. Ulan bizi bir fark edip dönse bir sıksa eşek cennetini boylamıştık. Eşek cenneti lafı da nereden çıktıysa öyle bir cennet yok anasını satayım. Çok sıkıntılı bir laf aslında. Şu an ben de kullandığım için pişman oldum ama şu anda susup yoluma devam edeceğim. Oyun yine ayarlarım dışında on dört tane bandaj almış. Cam ileride felaket olaylar dönüyor. Hemen A T V ile şu tepeyi tırmanıp o olaylara benim de dahil olmam lazım. Çok kill kaçıyor, çok kill kaçıyor. Şu eğim bence gayet tatlı. Bak şarjör değiştirdi diye bıraktım. Kanki tependen geldim be. Ben lootuna bakaydım iyiydi. Şu an buraya düşmem kadar kötü bir olay daha başıma gelemezdi muhtemelen.
Kayın anasını satayım. Snowboard simülasyon oyunu zaten bu. Tüküreyim sizin yapacağınız işe ya. Şu snowboard'u artık kaldırın abi. Etkinliği geçti. Gerçi kayak merkezi duruyor. Etkinlik için gelmemişti o muhtemelen ama. Gerçi kaldırsalar bu sefer o Legend skin'i alanlar falan ayaklanır. Yani iki ucu boklu değnek diye biz buna diyoruz. Önümüzde tanklar. Ulan Makarov etkinliği geldiğinde burası neydi be? Ne çatışmalar dönüyordu burada. Öf. Nöbetçiler vardı bir de. Onlar da boş boş duruyordu. Gerçi bir kere yanlışlıkla bıçaklayacağım diye ölüyordum anasını satayım. Hocam bu tank bize sıkıntı yaratır. Önüme birileri iniyor. Bunun üstündeki kanat aç lan kanat. Arkadaşı düşürürsek ama düşüremeyeceğiz. İçeri kaçmış. Herkes daha araçla gezme peşinde de ben herkese salça oluyorum. Mermim az kalmış anasını satayım. Bak abi tabancalı yeni inmiş adam bile benim kaç mermimle ölüyor.
Holographic decoys released.
Ölmeyi düşünür müsün be? Hocam galiba biz öldük. Hocam tank burada bizi bir görürse sıçtık. İşte kaykay ben de almıyorum diye kendime laf ediyorum ya. Şu an neden almadığıma bir kere daha sorguladım ama alan burası var ya, burayı tutarsak çok kill kaçar. Ama şu an tankın üstüne doğru bu yamaçtan puşlarsam ağzımıza sıçalar biliyor musun? Hah, mermi bitti. Bak bak bak. Bana sıkıydı de. Hocam ben size sıkamam ama. Şu an mermi G G. Mermi finito. Mermiyi hak getire hak getire yani. O çatıda birini mi gördüm acaba ucundan, kafasından, kulağından? Şu an buraya gelmem de bir hata. Hocam şu kutudan mermi çıktı çıktı çıkmadı. Geçmiş ola. Vallahi altmış tane çıktı ha.
Airdrop has been delivered.
Aniket. Sen çok tatlı düştün hocam.
Chip terminal is almost ready.
Tel kurmuş olsaydın. Ben gitmiştim hocam.
Down to the last five teams. The safe zone is collapsing.
Çık bak.
Holographic decoys released.
Benim kilimi çaldı hocam. Garanti kilimi çaldırdım. O hava saldırısına bu öldü herhalde ama arkadaşı ise ölmemiş de olabilir. Şu an bunu takip edemedim. Şu an sıkıntılı bir maçtayız. Hemen şu yeleğimi falan fullleyip alana doğru gitmem lazım. Mermisizlik bizi ne hallere getirdi. Başımızı belaya soktu. Halen hava saldırıları bilmem neler. Hocam şuradan çıksak ölüm mü olur be? Vallahi yetişiyor ha. Oo, Tempest.
Chip terminal is almost ready.
Hocam ne yapıyorsun oyun Allah rızası için.
The safe zone is collapsing.
Hocam bunlar çok kalabalık. Öldük, hazır mısınız? I am çoktan ölü. Watch me. Kaykaylı bela.
Only two teams left, getting close to victory.
Ha ha. Ne güzel zincirleme ölüm tamlaması oldu be. Ah, takım değillermiş ha bunlar. Niye birbirine sıkmadı oğlum? Orada kim kimi yedi? Yine çok garip sonlu bir maç oldu ya. Tövbe estağfurullah. <laughs> İki gündür. Ay ben bunlar dörtlü takım sandım. Dört kişi koşuyordu ve birbirlerini görmelerine rağmen sıkmıyorlardı. Çok... Ah, boğuluyordum anasını satayım. Çok saçma. Sapır saçma bir oyun. Ulan yirmi beş kilo yine geçemedik ama şu an ona canım yandı ya. Mermi olsa geçerdim biliyor musun? Mermi bitti, sıkamadım kimseye. Bir iki kill de çaldırdık muhtemelen. İzlerken fark ederim ha bunu çaldırmışım, ha bunu çaldırmışım diye de.
Bakalım kaç tane çaldırmışız Allah bilir. Ama hasarım çok, eminim ondan. Evet hocam, yirmi iki kill dört bin beş yüz seksen beş hasarla otuz kill'lik bir hasarı geride bırakmışız. Muhtemelen iki üç killim gitti. Editlerken tek tek fark <laughs> ederim muhtemelen, aha bunu çaldırmışım, aha şunu çaldırmışım diye. Az önce de aynısını söyledim. Ben bu dediklerimi tekrarlamayı ve şu O B S'i hemen alta alıyorum hocam. Yoksa O B S ekrana bakıyorum, kayda bakıyorum, kameraya bakmıyorum. Evet, beş yüz altmış dörtte iyileştirilen sağlıkla üç dört kere ölmelik olmuşuz ve bir iki kere de gerçekten öldüm zannettim. O arkamdan gelen arkadaş vardı ya, L K yirmi dört, orada kesin gitti dedim ama drop shot atınca kurtarttık paçayı. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın ve yine yirmi beş kili geçememenin bir hüzünü var ama hasarımız otuz kili geçmiş. O yüzden bu videoyu yayınlarım. Çünkü benim kıstasım şu şekilde: yirmi yirmi beş kill arası almışsam dört bin hasarı geçti mi ona bakarım. yirmi beş kill üstü yirmi beş otuz kill arası aldıysam dört bin beş yüz hasarı geçmiş mi ya da yaklaşmış mı ona bakarım. otuz kill'i geçtiysem de her türlü yayınlarım. Ve dört bin hasarın altında kalanları da genelde zaten bildiğiniz üzere iki video olarak yayınlıyorum. Birkaç istisna dışında onların da farklı konseptleri olduğu için şu an biraz fazla uzattım lafı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.